Emredersin ne komutanım. Aa, aa, Melon. Artık işin bitti. Hayır. Ölmek istemiyorum. Yakın arkadaş. Keşke arkadaşlar olsaydı. Neler oluyor burada? Aa! Eyvah! Onu dövecek. Arkadaşlarımı çağırmalıyım. Arkadaşlarım. Hadi onunla savaşak. Tamam dostum. O iş bizde. Şimdi siz görürsünüz.
Hayır bana labubuyu ver.
Seni hiç kimse kurtaramaz. Ah.
Hayır bana labubuyu ver.
Nursin, orada orada. Ee, demek ki çözeceksiniz. Ulan sıra bende. Ora, sen de nereden çıktın? Futbol gücü. Ula. Oh. Ee, ya. Al sana. Nursin bana söyleme, annene söyle. Ah. Neler oluyor? Al sana. Ay ya. Bacağım. Şimdi sıra bende. Seni tekrar yoluna getireceğiz. Oh. Evet, bunu iyileştirmeliyiz. Yoksa.
Anne. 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 İstop benim. Benim.
Oley, yeniden geldik. <laughs> Arkadaşım öldü. O yüzden arkadaşımın iyileşmesi için abone olup like atın. Görüşürüz. Ah! Yaşıyorum. Kesin baş. Eh. Bacaklarım tekrar geldi. Ee, pantolonum pantolonumu getir. Hı, çok komik bir pantolon oldun sen. Böyle sana giderim. Teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın ve videolarımıza like atın. Görüşürüz.